Türklerin bayrağında yer aldı.
Bu en çok bilinen Kök Türkler ya da Göy Türkler dediğimiz, bu arada Göktürkler konusunda yeryüzünde yazılmış en değerli eser Bahtiyar Vahapzade'nin yazdığı Göy Türkler, Özümüzü Kesen Kılıç adlı eser. Görmediyseniz görün. Ben bunu otuz kırk defa gördüm, hep ağladım. Kazakça'ya çevirttim. Kurduğum Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin tiyatro bölümünde Kazakça oynadılar. Türkiye Türkçesine getirdim birçok şehirde. Bu, bu eser niye lazım? Bilinç için, için lazım. Bilinç için. Türklere Türklük bilinci lazım. Türklere Türklük bilinci gerekiyor. En önemlisi budur. Dolayısıyla şöyle bir örnek vereyim. Evet, Bozkurtların, yani Bozkurt'un başı Göktürklerde bayraktaydı. Mavi, yani göy bayrak ve üzerinde kurtbaşı ve ayrıca da altından bir kurtbaşı yine tepede vardı filan. Ama birçok yerde kurt, bozkurt, daha çok bozkurt, Türklere böyle amblem, sembol, belgi olmuştur. Ben şunu söylemek isterim bu vesileyle. Türklerin en çok Türklük bilincinde olduğu dönem, bütün Türkleri içine alan, yani bugün Türkiye'de yaşayan Türkleri Azerbaycan'da, İran'da, Türkmenistan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Doğu Türkistan'da, İdil Ural'da, Sibirya'da yaşayan bütün Türkleri içine alan bir büyük devletimiz vardı. Bunun adı Türk Kağanlığı'ydı. Biz Göktürkler diyoruz. Kendilerine Türk diyorlardı. Bu Kağanlık içinde Büyük Kağan, ikinci dönemin kurucusunun oğlu Bilge Kağan diyor ki yazılarında, Türkler Türk töresine göre yönetilmelidir. Bir. Türkleri Türk padişahlar yönetmelidir. İki. Yani Türk hakanlar. Üç. Türkler birlik olmalıdırlar. Birlik olmazlarsa Türk, o zaman da Türk devletleri var ayrı ayrı. Yani o dönemde de Türk işler ayrı, Kırgızlar ayrı, Dokuz Oğuzlar ayrı, ayrı ayrı, Aslar ayrı, ayrı devletler var. Ama Bilge Kağan, Kültigin bunları birleştirdi. Birleşmezsek Yağı gelir, düşman gelir, tek tek hepimizi avlar ya da kendisine bağlar. Birbirimize düşman eder. Onun için birleşmeliyiz diyor. Ben ön sözümde, son sözümde bu olsun.
Özellikle böyle oldu. Değerli soydaşlarımız, diğer, diyebiliriz ki bugün İstanbul'da Bozkurt Bayramı'dır. Bayramınız kutlu olsun. Bir geniş toprağın beyliğin seçtik, doğudan batıya yurt salıp geçtik. Altay dağlarından çaylara indik, Tanrı'nın Türkleri, Göytürk erleri. Saygılarımı, sevgilerimi sunarım.
Dur, dur bir de şiir okuyayım da öyle bitsin.
Bizimle kalın, esen kalın. <laughs> Buyurun.
Oraya bakın mı?
Ya.
Lay lay dedim yatasan, kızıl güle batasan, kızıl gülün içinde şirin yuxu tapasan. Böyle deyip benim anam yırgaladı beşiğimi, anamla bir olayla da çekti benim keşiğimi. Benim uşaq lügatımda sevgi sözü yokken hele, sevdim ana dilimi ben anamın her kelimesiyle. Onda gördüm öz dilimin şehdini ben, etrini ben. O dil benim göy gölümdür, o dil benim şah dağımdır. Kim sevmir öz dilini, itsin benim gözlerimden. İlim ilim, Azerbaycan torpağının güneşidir benim dilim.
Özellikle Sayın Başkanım, Aralığın yirmi biri Sille gecesi oluyor.
Bilirim.
Bizde Güney Azerbaycan'da, kuzeyde, Nahçıvan'da, yani kışın gelişidir. O dönemde de kürsü, kürsü yorganı olurdu. Kurdun nağılını söylüyordular nenelerimiz. O dönemde de. Yani kurt yalnız böyle bizim bayraklarda, bütün qağanlıqlarda, yəni belə saraylarda olmam. Ancaq analarımızdan dilində belə bir öykülərimizdə də belə qurdun nağılı vardır. O yüzden de çox sağ olun, var olun.
Düzdür, düzdür. Çok sağ olun.
Saygılarımı, sevgilerimi sunarım.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.